Merhaba, ben Ela. Bugün Evrim Ağacı ile birlikte çocuklar için rengarenk bir deney öğreneceğiz. Limon ve köpüklü patlamalar deneyi. Bugün bize eşlik edecek olan arkadaşımız Eddie. Merhaba Eddie.
Merhaba Ela.
Rengarenk bir deneyi öğrenmeye hazır mısın Eddie?
Evet, çok merak ediyorum.
Harika. O zaman küçük bir hatırlatmadan hemen sonra başlayalım Eddie. Evrim Ağacı bize karanlığı bilimle fethet diyor. Eğer siz de bilim öğrenmek isterseniz evrimağacı.org adresini ziyaret edebilirsiniz.
Ayrıca uyarlayan Çağrı Mert Bakırcı'ya da kocaman teşekkür ediyoruz.
Haklısın Eddie. Kocaman teşekkürler. O zaman hadi deneyimizi öğrenelim. Çocuklarınızla yapabileceğiniz eğlenceli aktivitelerden biri, onların hem eğlenip hem de bilimsel bazı bilgiler öğrenebilecekleri deneyler yapmalarına yardımcı olmaktır. Bu deneyin sonunda bir asit baz tepkimesine tanıklık etmiş ve tamamen doğal ve oldukça eğlenceli bir temizlik malzemesi üretmiş olacaksınız.
Asit ve baz tepkimesine tanıklık mı etmiş olacağız? Şimdi gerçekten daha çok heyecanlandım.
O zaman hadi şimdi ihtiyacımız olan malzemeleri öğrenelim Eddie.
Tamam, hadi öğrenelim.
Burada 6 tane malzemeye ihtiyacımız var Eddie. İlk olarak çeyrek su bardağı kadar sıvı sabun. Sonra su bardağının 4'te 3'ü kadar ılık su. Ardından 2 yemek kaşığı kabartma tozu. Sonrasında sitrik asit yani limon tuzu veya limon. Bunlar 2 yemek kaşığından biraz fazla olmalı. Ardından birkaç damla renklendirici yemek boyası. Ve son olarak birkaç çorba tabağı.
Peki bu malzemelerle neler yapacağız?
Bunu öğrenmek için hadi deneyin adımlarını öğrenelim. İlk olarak ılık suyla sıvı sabunu karıştırarak 5-6 farklı çorba tabağına bu karışımı dökün. Diğer bir adımda üzerine birkaç damla farklı renklerde renklendirici damlatarak istediğiniz renkleri verin. Bu işlemler sonucunda kaplarınız rengarenk olacak. Bir sonraki adımımızda karışımlarınıza kabartma tozunu karıştırın. Bunun belli bir oranı yok. Ancak lütfen çok fazla koymayın. Bir sonraki adımda karışımınıza birkaç yemek kaşığı sitrik asit karıştırın. Sitrik asit yerine limon da kullanabilirsiniz. Ancak deney sonuçlarınız biraz daha zayıf olacaktır.
Ela, sitrik asit tam olarak ne oluyor?
Sitrik asit limon tuzu demektir Eddie.
Tamamdır, teşekkür ederim. Hadi devam edelim.
Rica ederim Eddie.
Sonraki adımımızda sitrik asit kabartma tozuna değdiği anda karışım üzerinde hafif, hava kabarcıklı yumuşak bir köpük tabakası oluşacaktır.
Peki bundan sonra ne yapacağız?
Bundan sonrası işin eğlenceli kısmıydı. Sıvıyı karıştırdığınız sürece tepkime devam edecek ve köpük kabararak şişecektir. Bu da volkan benzeri minik patlamalar yaparak köpüğün kabın dışına taşmasına neden olacaktır. Dilediğiniz kadar yemek boyası, sitrik asit ve kabartma tozu katarak ilginç renkler elde edebilirsiniz.
Ben bu deneyi çok sevdim. Çok eğlenceli duruyor.
Öyle değil mi Eddie? Gerçekten çok eğlenceli duruyor. Eddie, bu deneyde ne öğrendik? Bunu öğrenmek ister misin?
Elbette isterim. Hadi anlat.
Bu deneyde şunu öğrendik Eddie. Kabartma tozu bir bazdır. Limon suyu ve sitrik asit ise birer asittir. Bunlar bir araya geldiğinde kimyasal tepkimeye girerler ve etrafa karbondioksit saçarlar. İşte bu karbondioksit salınımı sırasında sabun tarafından oluşturulan baloncuklar normalden kat ve kat şişebilir. Bu tepkime endotermik bir tepkimedir. Yani bu tepkime sırasında ortamdan ısı alınır.
Vay be! Hem eğlendik hem de bir sürü şeye tanıklık ettik.
Evet Eddie, çok haklısın. Hem öğretici hem de çok eğlenceli. Eddie, ne dersin? Bu deneyin nasıl yapıldığını ve bize neler öğrettiğini öğrendik. Biz de gidip bu deneyi deneyelim mi?
Bunu gerçekten çok isterim. Ama podcast'imiz burada sona mı erdi?
Evet Eddie, ama başka konularda, başka podcastlerde tekrardan birlikte olacağız. Başka konularda, başka podcastlerde görüşmek üzere. Biz şimdi Eddie ile beraber bu deneyi denemeye gidiyoruz. Eğer siz de eğlenceli vakitler geçirmek isterseniz siz de denemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tüm bu öğrendiklerinizi tanıdıklarınıza anlatmayı unutmayın. Çok eğlenceli bir deney bizi bekliyor. Tüm bu bilgiler için Evrim Ağacı'na kocaman teşekkürler. Başka podcastlerde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.